Merhaba, CreativeBrotherz T R'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle kargomda ne var videosu yapacağız. Evet, kargo bir arkadaştan geldi. Bakalım bizlere neler göndermiş. Evet, öncelikle bunun karşılığında ona e, sadece bir kart gönderdim. O da bir Limited Edition UEFA Şampiyonlar Ligi'nden bir oyuncu. iki bin on üç iki bin on dört sezonuna ait. Evet, bize dört tane paket şeklinde yollamış. Güzel bir yöntem. Ve birinci paketimizi hemen açalım. Evet, Euro iki bin on altı Road to'dan çıkıyor. Sergey Ignashevich Rusya'dan. Vasily Berezutski teammate, bu da Rusya'dan. Ve FIFA üç yüz altmış beşe geçiyoruz. Jackson Martinez International Star. Kostas Fortounis One to Watch Olympiakos'tan. Ve Beijing Guoan'dan W One to Watch. Evet, ilk paket bu şekildeydi. Şimdi ikinci paketimize geçiyoruz. Paketlerde Road to UEFA Euro iki bin on altıdan. Evet, Defensive Rock karşıladı bizi. Moises Munoz Club Amerika'dan. Marcos Rojo Manchester United'dan Defensive Rock. Defansı seksen yedi. Genç yetenek. Fans Favorite Gary Medel Inter'den. Fans Favorite Youri Tielemans Anderlecht'ten. Ve Arjen Robben Bayern Münih'ten Goal Machine. Forveti seksen dokuz. Ve Galatasaray twelve Man. Evet, böylece twelve Man'lerimizi tamamladık. Çok şık bir kart. Evet, ikinci paketimiz de bu şekildeydi. Şimdi üçüncü paketimize geçelim. Evet, bir International Double Trouble karşıladı bizi. Kevin De Bruyne ve Divock Origi Belçika'dan ve orta saha seksen altı, forveti de seksen sekiz. Bir Game Changer Hulk Zenit'ten, orta sahası seksen altı. Evet, bir Legend Marco Van Basten. Gerçekten çok güzel bir kart. Ve Wayne Rooney Limited Edition. Defansı doksan bir, orta sahası doksan beş ve forveti yüz sekiz. Evet, şimdi son paketimize geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak bu paketten, ama çıkmıyor. Ha, evet ve iki bin on dört iki bin on beş sezonuna ait Filip Helander Malmö Limited Edition. Defansı doksan bir, orta sahası doksan üç ve forveti seksen yedi.
Evet, Match Attax UEFA Şampiyonlar Ligi'nden iki bin on beş iki bin on altı sezonuna ait Zlatan İbrahimovic, defansı otuz altı, forveti seksen sekiz. Değeri de on iki buçuk milyon euro. Ve evet, iki bin on üç iki bin on dört sezonuna ait Zlatan İbrahimovic Game Changer. Defansı seksen, orta sahası doksan beş ve forveti yüz bir. Ve bir limited edition daha Edinson Cavani, bu da Paris Saint Germain'den, defans seksen iki, orta sahası yüz bir ve forveti yüz sekiz. Ve Thiago Silva Top Master, bu da Paris Saint Germain'in kaptanı ve defansı yüz on, orta sahası doksan beş ve forveti seksen bir. Evet arkadaşlar, bu üç kartın örneğin burada zaten İbrahimovic'in burada bir kesiği var. Bunun etrafları gerçekten çok kötü. Bunun da etraflarına biraz böyle bükülmeler var. Ben gene de bana bunu yollamasını söyledim. Bunu bana bedavaya yolladı. Evet arkadaşlar, kargomuz bu şekildeydi. Beğendiğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.